Kısa bir konuya değinmek istedim. Bildiğiniz gibi Doğu Roma İmparatorluğu Bizans olarak e, anılmaktadır. Ta ki bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmesiyle e, olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'na bağlanmıştır Konstantinopol. E, hap bilgi olarak böyle kısa bir bilgi paylaşmak istedim. Şöyle küçük bir arama yaptığımız zaman Doğu Roma İmparatorluğu Bizans olarak ne zaman anılmaya başlandı dedik. Evet, sorumuz bu. Cevabımıza bakalım. Doğu Roma İmparatorluğu'nun kendisi hiçbir zaman kendine Bizans demedi. Evet arkadaşlar. Halkı ve yönetimi son güne kadar devletlerini Roma İmparatorluğu, e, Bazilea Roman Rom, Romanyon gibi işte artık telaffuzu nasılsa, kendilerini ise Romalı olarak adlandırırdı. Bizans, Bizantin terimi ise çok sonradan ve modern tarihçiler tarafından kullanıldığı söylenmektedir. Bizans adının ilk kullanılmaya başlanması on altıncı yüzyıl olduğu söyleniyor arkadaşlar. Terimi ilk sistem biçimde kullanan kişi Alman hümanist tarihçi e, Hieronymus Wolf bin beş yüz seksen kabul edilir. Wolf bin beş yüz elli yedide yayınladığı Corpus Historiae Byzantinae adlı çalışmada Doğu Roma tarihi Bizans adı altında sınıflandırılmıştır. Bu kullanım on yedinci yüzyıl Fransa'da, on dokuzuncu yüzyılda da modern tarih yazımında kullanılmıştır arkadaşlar. Neden Bizans denildiği zaman İstanbul'un antik adı olan Bizantion'dan üretilmiştir. Batılı tarihçiler Doğu Roma'yı Batı Roma'dan ayırmak için bu adı kullanmıştır. Ee, Doğu Roma İmparatorluğu kendine hiçbir zaman Bizans demedi. Ee, yani dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet fethi yaparken aslında ben Roma'yı alıyorum dedi arkadaşlar. Roma İmparatorluğu'nu dize getirmiş oldu. Bizans adı on altıncı yüzyılda kullanılmaya başlandı. on dokuzuncu yüzyılda da yerleşti. Ee, diye hap bilgi olarak bunu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Genellikle tabii bir çağ değişimi oldu bu arada biliyorsunuz. İşte bin dört yüz elli üçte e, Doğu Roma'nın yıkılması ve e, Avrupa'da birçok değişimin de önü açılmış oldu. Yani e, bu olayı bir de travmatik bir olay olduğu için Fatih'in e, Roma İmparatorluğu'nu bu tarz yorumlar da var. Hani belirtmiş olalım, eksik olmasın diye söylüyorum. E, Türklerin Roma'yı almasını e, hazmedemediklerinden dolayı da Bizans isminin bilinçli olarak kullanıldığı söylenebilir arkadaşlar. Söylenmektedir. Evet, böyle kısa bir video bu. Sadece bu konuyla ilgili çektim arkadaşlar. Ayrıca başka bir yayında devam edelim.